Şimdi izninizle ben sıradaki konuşmacılarımızı davet etmek istiyorum. Sıradaki annemiz aslında tanıdığınız, biraz önce de gördük kendisini, Ayla Hanım. Ayla Varlı, okul öncesi öğretmeni ve anne. Çocuklara olan sevgisi sebebiyle mesleğini kendisi daha çocuk yaştayken seçmiş ve sonrasında eğitimini almış. Yıllarca yüzlerce çocukta güzel izler bırakmak için çabalamış Ayla Hanım. Gebeliğinde ve doğum sonrasında anksiyete ve depresyon sorunu yaşamış bir annemiz. İyileştiğinde kendisini yalnız ve çaresiz hisseden annelere el uzatmaya karar vererek Elini Uzatan Anne adında bir Instagram sayfası ve Anne Destek Timi adlı bir WhatsApp grubu kurarak yaklaşık 3 senedir anne adayı ve annelere gönüllü destek veriyor. Bizler de yıllardır Ayla Hanım'ın bu anlamlı çabasını büyük bir ilgiyle takip ediyoruz. Bugün Ayla Hanım'ın konuşmasına eşlik edecek uzmanımız da değerli hocamız, uzman doktor Nalan Öztürk. Nalan hocamız psikiyatri uzmanı olup Bakırköy Ruh Sağlığı ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde 2016 yılında çalışmaya başlayarak 5 yıl süreyle Kadın Ruh Sağlığı Merkezi'nde gebelik ve doğum sonrası dönemde olan hastaların takibini yapmıştır. Hocamız bu alanda akademik ve klinik çalışmalarını halen devam etmektedir. Şimdi izninizle sözü Ayla Hanım ve Nalan Hocama bırakıyorum.
Herkese merhaba. Teşekkür ederim Beyza Hanım. Evet, okul öncesi öğretmeniyim. Bu yıl 14. yılımı çalışıyorum. 3 senelik de anneyim. Sizlerle sürecimi paylaşmak adına önce sunumumu açmak istiyorum.
Ben de tekrar hoş geldiniz diyorum Ayla Hanım. Siz sunumunuzu açarken ben de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Ayla Hanım'ın değerli paylaşımından hemen sonra bizi kırmayarak sempozyumumuza katkıda bulunacak bir babamız olacak Halil Bey. O yüzden lütfen ayrılmayın ve Ayla Hanım'ın sunumundan hemen sonra Halil Bey'in paylaşımlarını da dinleyin derim. Buyurun Ayla Hanım, sözü size bırakıyorum.
Teşekkür ederim Nalan Hanım. Öncelikle burada karşınızda olmak, ikinci kez bu sempozyumda konuşmacı olarak yer alıyorum ama her defasında nedense bu anlarda bir heyecan geliyor. <laughs> Karşınıza çıkmak benim için heyecan verici güzel anneler ve değerli uzmanlarımız. Sürecime, hamilelik sürecimle başlayalım. Planlı bir gebelikti benimkisi. 2 senelik evlilikten sonra çeşitli tetkikler yaptırarak hamilelikte neler gerekliyse, işte hamilelik sürecinde neler yaptıramayacaksam tedavi anlamında bunları yaptırarak bir gebelik sürecine girdim.
Vitamin testlerinden diş dolgularına kadar gerçekten tam tetkikli bir hazırlık yaptım gebelik öncesinde ve planlı bir gebelik yaşadım. Gebeliğim 34. haftaya kadar aslında çok iyiydi. Öncelikle şeyden bahsedeyim size. Gebeliğe engel durumlarım vardı. Hashimoto, hipotiroidi, polikistik over gibi. Hemen hamile kalmayı beklemiyordum açıkçası. Planlı bir gebelik olsa da aylarca süreceğini düşünüyordum bu sürecin. Ancak öyle olmadı. 3 ay sonra hamile kaldım ve hamileliğimi öğrendiğimde ben de birçok anne gibi kaygılandım. Hamileliğim 34. haftaya kadar gayet iyi gitti. Çeşitli fizyolojik sorunlarım oldu. İşte sinüzit, bronşit, kulak kristallerim oynadı. Ama ne bir ödem, ne bir mide bulantısı, ne bir aşerme gibi bir durum. Her şey gayet olumlu ilerledi benim için. Ta ki 34. haftaya kadar. 34. haftada şöyle oldu ilk başlangıç sürecim. Uykumda bir anda nefessiz kalarak uyandım gece. Uyandığımda oldukça tabii kaygılandım. Kalbim çok hızlı çarpıyordu. Tabii 34. haftada karnım da oldukça şişmişti artık. Ne olduğunu anlayamadım. Geçen aylarda yaşamış olduğum acaba bronşitten mi, ciğerlerim tam toparlayamadı mı acaba diye düşünürken işte birkaç gün öyle geçirdim. Sonra birkaç gün sonra tekrar aynı şekilde uykumda nefessiz kalarak boğulurcasına uyandım. Ve ne yazık ki o süreçte kaygımı bir şekilde azaltamadım. Kalbim çok hızlı çarptı, nabzım çok hızlandı. Kendimi doktorda buldum. Doktor muayene ettiğinde hani ben bronşitten yana bir şey beklerken aksine hiçbir fizyolojik sağlık problemimin olmadığını ve bu durumun psikolojik olduğunu söyledi. Tabii neredeyse 10 yıldı o zaman öğretmenlik sürecim. 10 yıl boyunca bunun eğitimine 7 yıl kadar alıp lise artı üniversite ve 10 yıl boyunca da yüzlerce çocukla anne şefkatinde temas edip iletişim kurduktan sonra nasıl olur da hamilelik sürecinde böyle bir psikolojik süreç yaşıyorum diye sorguladım ve kabullenemedim. Yani hani benim başıma gelemezdi bu durum. Hani başka olumsuz süreçler yaşamış anneler, işte travma yaşamış anneler olabilir. Hani bunu yaşayabilirlerdi ama ben yaşayamazdım. Çünkü ben de çocukları çok seviyordum. Çocuk yaşta işte çocuklara olan aşkımdan ötürü bu mesleği seçmiştim. Bunun eğitimini yıllarca aldım. Gebelik, işte doğum süreci, çocuk gelişimi, her şeyden yana bilgim teorik olarak vardı. Ama böyle bir şeyi yaşamak bir anda beni açıkçası şok etmişti.
Sonrasında tabii uykusuzluk başladı. O 34. Hamilelik haftamda uykusuzluk başladı. Uyuyunca boğulacağım korkusu vardı. Nefessiz kalacağım yine. Yine işte panikle uyanacağım ve kalbim çok hızlı çarpacak korkusu başladı. Uyuyamamaya başladım ben. Bildiğiniz geceleri ayakta, herkes uyurken dolanır halde kendimi buldum. Göz çukurlarım oluştu, gözlerimin altı morarmaya başladı ve ardından yemek yememeye de başladım ne yazık ki. Yemek yiyememek de beni o süreçte oldukça etkiledi. Çünkü karnınızda bir bebek var. Artık gebeliğin son aylarındasınız. Doğuma az bir süreç kalmış ve bebeğin gerçekten haftada 250 gram kadar aldığı, en hızlı geliştiği bir süreçtesiniz. Kadın doğum uzmanıyla her hafta görüşüyorsunuz doğumla ilgili ve kadın doğum uzmanınız size diyor ki Ayla Hanım eriyorsunuz. Ne oluyor? Çocuk 250 gram alması gerekirken 100 gram alıyor, 110 gram alıyor. Ne oluyor? Şeklinde ve ben tabii bu süreçte doktora gittim. Psikiyatri anlamında, psikolog anlamında destek almak adına bir devlet hastanesine gittim. Ve ne yazık ki orada geri çevrildim canım anneler. Bana ilaç verilmedi. Hamilesin, ilaç veremeyiz denildi. Ben oldukça şaşırdım. Yani hani mutlaka bir çözümü olmalıydı diye düşünüyordum çünkü. İlaca başlamayıp bir ünlü bir yabancı psikoloğun kitabı önerisiyle oradan ayrıldım. Tabii 3 hafta kadar olan süreçte 37. haftama kadar süründüm diyebilirim size. Çünkü yemek, içmek yok, uyku yok. Nazan Hocam da ne kadar değerli olduğunu uykunun bahsetti sempozyumun başında. Gerçekten izlerken çok aslında neden bu kadar kaygılarımın arttığını, depresyon sürecine sürüklendiğimi daha bir anladım ve normalleştirdim kafamda. 3 haftalık süreçte çok kötü şeyler yaşadım. Yani kaygıyla başlayan sürecin bir anda depresyon durumuna döndü. Çocuğumu istememe durumuna döndü. Oysa ki çok heyecanlı ve mutluydum. 34. haftaya kadar her şey yolundaydı. Hiçbir hastalığı problem etmedim. Her şeyin üstesinden bir şekilde geldim ve inanır mısınız o süreçte ben hala öğretmenlik yapıyordum. Yani hani karnım bayağı şişene kadar 34. haftaya kadar hatta sonrasında birkaç hafta daha çalıştım. 37'ye kadar çalıştım. Hiç sıkıntısız. Ve ilaç verilemeyince de depresyona sürüklenip o olumsuz duygu bozukluğu durumunu yaşar hale geldim.
Benim için de çok zordu. Ben de hani bu süreci yaşarken oldukça zorlandım. Ne yapacağımı bilemedim, çok çaresizdim. Çevremde böyle bir şey yaşamış hiçbir anne yoktu. Çevremdekiler şaşkındı. Ne yapacaklarını onlar da bilemiyorlardı. Nasıl destek olabiliriz acaba? İşte annem memlekete gitmişti Karabük'e ve oradan annemi geri getirttirdim. Çünkü çok kaygılıyım, uyuyamıyorum. Eşimin gece çalışma gibi bir durumu gerçekleşti o süreçte. Ve ben ne yazık ki ilaç ve tedavi göreceğim sürece kadar olan 3 haftalık süreçte çok kötü şeyler yaşadım. Ama çok minnettarım ki sonra Nazan Hanım ve ekibiyle tanıştım. Nalan Hanım'la bir şekilde tedavi sürecini başlattık ve bana ilaç kullanabileceğimi söyledi. Hani gebelikte de ilaç kullanılabileceğini ve bunun sıkıntı yaratmayacağını ve şu anda artılara ve eksilere baktığımızda bebeğin gelişimi ve ilerleyen süreç içinde aslında çok hızlı bir şekilde ilaç tedavisine başlamamız gerektiğini söyledi ve o 3 haftalık süreçteki yiyemeyen, içemeyen, uyuyamayan, yediğinden hiçbir tat almayan ben tedavi sürecine başladığımda ve ilaç ve aynı anda terapi almaya başladığımda inanır mısınız gece uyanıp tahin pekmezi böyle ekmeği bandırıp iştahla yedim ve tadını aldım. Sonra uyuyordum. Çok güzel bir şekilde uyudum, dinlendim. Biraz daha böyle hani kendime geldim. Böyle o göz çukurlarım birazcık daha hani belirginliği azaldı. Yediğim şeylerden biraz daha tat alır ve çevreme karşı biraz daha hani bilinçli olmaya başladım. Çünkü o 3 haftalık süreçte sanki yaşamıyordum. Ruhum bedenimde değildi gibiydi. Ve o süreçten sonra yediğim şeylerin tadını aldım. Kiraz deyip ağladım. Geçmiş sempozyum konuşmamı izlerseniz orada göreceksinizdir. Çünkü bir insanın yediği bir şeyden hiçbir tat almaması gerçekten çok kötü bir şeymiş. Belki birçoğunuz Covid sürecinde bunu yaşadınız, anladınız. Gerçekten çok zordu. Hani derler ya, Allah ağız tadınızı bozmasın. Gerçekten o çok kıymetli ve önemli bir dilek ve dua. Ağız tadımız bozulmasın, hastalanmayalım dileğim bir daha. Sürecimi sonrasında tedavi süreciyle başladım dediğim gibi.
Tedaviye başladıktan 2 ay sonra yaklaşık benim tabii 40 haftalık oldum ben. Bebeğe normalde bazı anneler bana gruptan yazıyorlar işte ilaç erken doğuma sebep oluyormuş, çocuk erken gelebiliyormuş, sizde de öyle oldu mu gibi sorular alıyorum. Öyle olmadı. Bebeğim içeride kalmayı çok sevdi ve 40 haftasına kadar karnımda gayet güzel bir şekilde gelişimini sürdürdü. 40. haftada ben 40+2'de muayeneye gittiğimde doktorum artık alalım biz bu kızı, yoksa geleceği yok hani dedi ve suni sancı ile doğum teklifinde bulundu. Tabii oldukça şaşırdım o anda, hani beklemiyordum, kontrole gitmiştim. Önceki süreçte de tedaviye başlamadan evvel doğum anı ile ilgili çeşitli kaygılarım ve kurgularım vardı. Ancak öyle olmadı. Tedaviye başladığım için ve hamilelik sürecinde tedavi gördüğüm için doğum anı olan süreçte belki elini uzatan anne Instagram hesabında göreceksinizdir. Ben dans ettim. <laughs> Müzik açtık ve ben doğum öncesinde dans ederek doğuma girdim. Belki bir iki ay evvelinde bana deselerdi ki Ayla doğuma dans ederek gireceksin, bu halinden eser kalmayacak deselerdi hayatta inanmazdım. Ama ben gerçekten doğuma dans ederek girdim. Normal doğum yaptım. O panik ataklar geçiren, nefessiz kalan, boğulan, kalp atışları hızlanan ben normal doğumla bebeğimi dünyaya getirdim. Bunların hepsinin sebebi kesinlikle tedavi olmuş olmam, destek almış olmam ve kızımı sağlıklı kucağıma aldım. Sonraki süreçte lohusalık süreci, işte tabii çevresel faktörler var. İşte lohusalık hüznünden bahsedenler, işte lohusalıkta yalnız bırakmayın diyenler vesaire. Birçok sizler de olumsuz şeyler duymuşsunuzdur anneler. Ben de öyle şeyler duydum ve lohusalık için biraz endişeliydim. Acaba ben de öyle bir hüzün yaşayacak mıyım? Ben de işte depresyonum iyice yoğunlaşacak mı? Çocuğumla olan süreçte zor yaşayacak mıyım diye. Ancak korktuğum gibi olmadı. Yani hani elbette tamamen tedavimi tamamlamış, işte çok harika, hiç kaygısı olmayan bir anne değildim. Ama o kadar da yoğun, o kadar da hani böyle çözülemeyecek bir lohusalık süreci yaşamadım. Yani hani bu süreçte bu arada 2 tane travmatik kayıp yaşamama rağmen çok yakın çocukluk arkadaşımı kaybettim, çok yakın iş arkadaşımı kaybettim. Bir yas süreci de yaşadım lohusalık sürecinde. Onlara rağmen tedavi gördüğüm ve destek aldığım için, terapi aldığım için daha yumuşak bir lohusalık süreci geçirdim.
Çevreyle olan ilişkilerimde öncesinde yabancılaşma yaşamıştım. Eşimi tanımaz durumdaydım. Sanki böyle bir hafıza kaybı yaşıyordum. O dünyada değildim, o alanda değildim, başka bir yerdeydim gibi hissediyorken çevreyle olan ilişkilerimde de artık daha aktif, daha hani gündelik şeylerde sohbet edebilen, iletişim kurabilen bir anne durumuna geldim. Dediğim gibi tedavi sürecimde ilaç ve terapi desteği aldım. Gebelikte de ilaç kullandım, lohusalıkta da ilaç kullandım. Yani hani emzirirken o sürecimi bitirmedim. Emziriyorum, ilaç kullanmayayım, gebeyim, ilaç kullanmayayım şeklinde hiçbir şekilde yaklaşmadım. Psikiyatristim, psikoloğum ne diyorsa çok iyi bir öğrenci olarak onların her dediğini harfiyen uyguladım. Tabii yanı sıra çeşitli şeyler de yaptım. İşte yürüyüşler yaptım. Çok böyle kaygımın arttığı durumlarda duşa girdim ki tedavi öncesi süreçte duşa giremiyor ve kapıyı açıp, duşa kabin açık, kapı açık, boğulurum korkusuyla duşu çok zor alıyorken o süreçte sık sık duş aldım. Suyla temas ettim. Kendime öz şefkatli nasıl olabilirim? Bunu öğrenmeye çalıştım ve buna dair kitaplar okudum, araştırmalar yaptım, meditasyonlar yaptım, dualar ettim, olumlamalar yaptım, odak noktalarımı değiştirdim, kaygılarımı not ettim ve kaygılarımın aslında ne kadar gerçekçi olduğuna dair karşısına o kaygıları çürütecek cümleler yazdım. Yürüyüşler yaptım. Bakın fotoğrafta da görüldüğü gibi durağan halde 20 dakika, yani durağan halde durduğunuzda beyniniz böyleyken 20 dakika bir yürüyüşten sonra beynimiz bu şekilde bir hal alıyor. Yürüyüşün de çok faydasını gördüm bu anlamda. Tabii iyileşmeye başlayınca artık ben bir şeyler yapmalıyım dedim. Çünkü hastalık sürecinde, tedavi olduğum süreçte de, hastayken de kendimi çok yalnız hissettim ve bu durumu kişilerle paylaşamıyor olduğum, muzdarip olduğum durumlar oldu. Dedim ki ben iyi hissetmeye başladığımda bir şeyler yapmalıyım, bir sesimi duyurmalıyım. Bakın anneler yalnız değilsiniz. Ben de bu süreçleri yaşadım, çok zorlandım. Bana doktorlar ilaç kullanamazsın dediler, emziremezsin dediler. Bir sürü şey dediler, çevremdekiler de bir sürü şey dedi. Ben kendimi çok yalnız hissettim ama siz yalnız hissetmeyin diye bir hesap açayım dedim ve böyle bir Instagram hesabı açtım öncelikle. Elini uzat anne diye.
Instagram hesabını da açarken Doktor Debbie Smith'in de Manchester Üniversitesi'nden yorumunu okumak isterim sizlere. Gerçekten çok önemli ve doğru. Kanıtlar gösteriyor ki kadınların istediği destek şekli hamileliğin farklı aşamalarında değişiyor. Her birimizde değişmiştir. Başka annelerden destek almak doğum sonrasında isteniyor ve bunu sağlamanın en kolay yolu anne bebek gruplarına katılmak veya bebeği olan annelerle birlikte olmak. Ben o süreçte çok ihtiyaç duydum. Ne yazık ki hani çok fazla bu olanaklara sahip değildim ama bu olanağı yaratmak adına böyle bir adım attım. Bu Instagram hesabını açtım ve Instagram hesabında yüzlerce anneyle iletişime geçtim. Mesaj attılar bana çünkü sosyal medyada bir yerlerde yorum olarak yazamayan anneler vardı. Çevresindeki kişilerle bunu açık açık paylaşamayan anneler vardı. Bana da az önce Elize Hilal Hanım'ın da sorduğu gibi geçecek mi? Gerçekten geçti mi diye soran annelerim çok oldu. Evet geçti. Bakın artık iyiyim. Çalışıyorum. Öğretmenliğe dönüş yaptım. Gayet aktif bir şekilde <laughs> çalışıyorum. Şu anda da bir çocuk kapıyı açtı. <laughs> Gördüğünüz gibi. Okuldayım. Her şey yolunda. Kendimi iyi hissettiğim zamanlar çok yoğun. Bebeğimle bağ kurdum. Gayet güzel şekilde anneliğimi gerçekleştiriyorum. O korkularımın, kaygılarımın hiçbirisi kalmadı. Başaramayacak korkusu yaşıyorken başardığımın farkındayım artık. İşte bu grupta da bu annelerle bu duygu durumlarını paylaşıyorum. Ben iyileştim, sen de iyileşebilirsin. Lütfen tedavi ol, lütfen destek iste. Çevrendekilerden de destek iste, yardıma ihtiyacım var de, kendimi kötü hissediyorum de şeklinde çok sohbet ettik, çok konuştuk, çok anneyi tedaviye karşıyken tedaviye yönlendirdik. Emzirmeyi kesecek anneler varken sağ olsunlar Nazlı Hocam ve diğer uzman ekibindeki psikiyatrlar ve psikologlar aracılığıyla emzirmeyi kesmemelerini sağladığımız anneler oldu. Bu şekilde bakın burada da destek grubumuz var, WhatsApp grubu. Burada da WhatsApp ve Instagram'dan gelen çeşitli yorumlar var. Bu grupta biz neler yaptık? Annelerin birbirlerine de destek olmasını sağladık. Yalnızca ben değil, iyileşen annelerimiz oldu grubumuzda olan ve o iyileşen anneler de tedavi sürecinde olan annelere ya da tedaviye karşı çıkan annelere destek verir hale geldi. Biz bir güç birliği oluşturduk ve birbirimize geçecek dedik. Ve geçtiğini de birbirimize söyledik.
Birbirimize o süreçte neler yaşadığımızı, neler düşündüğümüzü anlattık. Bakın bir annenin yorumunu okumak isterim size. Hiç geçmeyecek, ömür boyu aynı karanlığın içinde yaşayacakmış. Hiçbir zaman eskisi gibi nefes alamayacak ve dünyaya eskisi gibi bakamayacağını düşünüyor insan ama geçiyor. İnanın buna belki en ağır atlatanlardanım. Kesinlikle profesyonel yardım şart, doktora gitmek ve ilaçları düzenli kullanmak şart. Kendiliğinden geçer denilen bir durum değil. Çünkü kişinin durumuna göre değişir. Yaşadığı da çok önemli. Gerisi biraz sizin çabanız, aile desteği ve tabii ki de tedavi süreci diyor annemiz. Burada da yine bizim grubumuzun ve benim desteğimden bahseden annelerin yorumları var. Onları da okumanızı isterim sizden. Ve yine burada da birbirine destek olan annelerin yorumları. Instagram sayfamızda eklerseniz orada da çeşitli paylaşımlarımız olduğunu göreceksinizdir anneler. Ve bakın <laughs> kızım ilk doğduğundaki o uykulu, o bitmiş, o halsiz halimden artık eser yok. Gayet mutlu bir anneyim, gayet iyi bir anneyim. Kızımla çok güzel zamanlar geçiriyorum. Ve şunun farkına vardım. Anne doğulmaz, anne olunur. Ben hemen çocuğum doğar doğmaz annelik içgüdüsüne sahip olacağımı düşünüyordum. Çok iyi bir anne olacağımı düşünüyordum. Çok başarılı bir anne olacağımı düşünüyordum. Ama öyle hissetmeyebilirsiniz. Ben hemen anne olarak hissetmedim kendimi. Sonrasında yaşayarak öğrendim. Aslında bebeğinizle siz de yeni bir anne olarak doğuyorsunuz. Anne olmak bir süreç. Zaman zaman zorlayıcı olsa da yaşattığı duygular paha biçilemez. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum ve sözü Nalan Hanım'a bırakıyorum. <laughs>
Evet, ben bu çok kıymetli paylaşımlarınız için çok teşekkür ederim. Tabii biz bu süreci Ayla Hanım'la birlikte yürüttük bu tedavi sürecini. Öncelikle ben de bununla ilgili birkaç geri bildirimde bulunmak istiyorum. Ben Ayla Hanım'la ilk görüştüğümde Ayla Hanım 36. gebelik haftasındaydı. Gerek gebelik sürecinde gerekse doğum sonrasında küçücük bebeğiyle İstanbul için zorlayıcı olabilecek bir uzaklıktaki mesafeden her görüşmesine büyük bir gayretle geldi. Ve tabii birçok görüşmede de eşi ona destek olarak eşlik etti. O yüzden ben de bu tedavi sürecindeki işbirliği, gayreti için çok teşekkür ediyorum kendisine.
Daha sonrasında da daha kendi bebeği bile küçükken kendi yaşadığı zorluklardan ve ihtiyaçlardan yola çıkarak ben kimlere yardımcı olabilirim, destek olabilirim düşüncesiyle çok büyük fedakarlık göstererek Instagram hesabı üzerinden diğer annelere ve gebelere destek olmaya başladı. Sizin de dediğiniz gibi Ayla Hanım, sanırım bu destek halkası gitgide büyüyor, genişliyor. Çünkü bu süreçten geçen ve iyileşen annelerimiz, gebelerimiz de diğer annelere destek oluyorlar. Bunun için de ayrıca başta siz olmak üzere bu gruptaki tüm annelerimize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve bu desteğiniz bizler için çok değerli.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ederim. Ben şimdi sözü yine bu süreci birçok zorlukla atlatan bir annemizin eşine, bir babamıza bırakacağım. Aslında birazcık son anda olup programımıza katılan, çünkü sempozyum afişinde